Merhaba sevgili takipçilerim. Öncelikle Aysun Akarslan Celep YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere e, bu modelimizin ikinci e, bölümünü, ikinci videosunu çekiyorum ve ikinci yapım aşamasını sizlere anlatacağım. Bakın böyle her tarafına yaptık. Şöyle küçük küçük kayacıklarımızı yaptık. Geçen seferkinde yarısını yapmıştım, göstermiştim. Şimdi devamını yaptık ve şimdi son aşamamızda şu E, şu aşamalarını göstereceğim şimdi. Hemen elimizde modelimizi alıyoruz. Şurada şu tepeye yapacağız. Şu yanlardaki üç tane kayanın e, zürafanın içine yapacağız. Bakın şuradaki zürafaya hemen geçiyoruz. İçine üç tane, umarım net görünüyordur. İçine üç tane zürafa çekeceğiz. Şöyle ayarlayayım ben. Tepesindeki üç zürafanın içine üç tane zürafa dolduruyoruz. Tekrar o üç zürafayı iki zürafa yapıp eksilterek bir zürafa kalana kadar ilerleyeceğiz. Şimdi e, bir tane kalacak. Bakın şu şekilde. Bakın şöyle küçük bir kayacık yaptık. Şimdi şuradaki, demek istediğim, bakın şuradan sayacaksınız. Şurada bu tepedeki zürafa değil mi? Şu yanından bir, bu tepedeki iki ve yanındaki üç. Bu zürafaların üç içlerine böyle üç tane pıtırcık yapacağız. Küçük minnak kayacıklar yapıyoruz ve böyle aşağı iniyoruz. Şimdi şu tepedeki, en tepedeki, en tepedeki, şu tepedeki zürafanın içine tekrar üç tane zürafa yapıyoruz. Biraz sıkı olacak ama tekrar o üç zürafayı iki zürafa olarak, iki zürafa olarak eksilteceğiz.
Bu e, namaz örtüsü modeli sevgili takipçilerim. Ama siz istediğiniz şekilde de kullanabileceğiniz bir model. Bakın tepeye, tepeden tekrar aşağıya iniyoruz. Şöyle başına aşağı, direkt, direkt aşağı iniyoruz. Şöyle sıfırlama iniyoruz. Bakın. İpimde herhalde bir leke var ki modelim lekelendi. Neyse ben onu keserim. Şimdi sizlere göstermek amaçlı yapıyorum. İpte var. Şimdi görüyorum ipte de siyahlıklar varmış. Yok, tutturamadım, bir saniye. Pıtırcığımızı yapıyoruz. Evet. Bakın bu şekilde üç tane aynen böyle kenara üç tane pıtırcığımız olacak. Ben ip kesmemek için, hani tekrar tekrar uğraşmamak için bakın şuradaki şöyle göstereyim, bir, iki ve üç. Şimdi şuradaki zürafanın içine üç tane şöyle elimle koyayım. Şu zürafanın içine üç tane zürafa yapıyoruz. Şu pıtırcığı oluşturuyoruz. Sonra geliyoruz bu tepedekinin içine üç tane zürafa yapıyoruz. Bu pıtırcığı yapıyoruz. Yani üç, iki, bir kalana kadar. Sonra şuradan ben şu anda kameradan bakıyorum. Ve şuradaki zürafanın içine yine üç tane yapıyoruz ve bunu yapıyoruz. Ben ipi koparmamak için hemen şu şekilde atlıyorum böyle. Hani ben ip koparmayı pek sevmiyorum. Sonra tekrar başlamayı. Şöyle yapıp içine başlıyorum. İşte üç tane zürafamla işlemimi yapıyorum. Bakın şurada da yaptım. Sonra ben bunları bu şekilde kökten kesip böyle, ama ipimde çok lekeler varmış. Bakın şurada da gördüm, hiç fark etmedim. Şuralarda siyahlıklar varmış ve modelim siyah siyah oldu. Keseceğim onları. Bakın bu şekilde oluyor. Bunun her tarafını böyle yapıyoruz. Hatta şurada modelim de yanımda. Bakın model yanımda. Her tarafını bu şekilde yapıyoruz. Namaz örtümüzü çiçeklerini diktim. Şöyle modelimi göstereyim. E, alan dar olduğu için çok derin giremiyorum. Bakın. Bakın namaz örtümüzün kenarları. Modelimiz bu şekilde. Şöyle açayım. Göstermiştim gerçi. Bir önceki videomda vardı. Bakın her tarafını bu şekilde yapıyoruz. Az önceki gösterdiğim şekilde yapıyoruz. Sonra isteyen inci diker, isteyen dikmez. O size kalmış bir şey. Ortasını başlayacağım hemen şimdi sizlere. Ortasını başlayacağım.
Ortasına da hemen hemen elimize yine her zamanki gibi parmağımıza doluyoruz. Sihirli halkamızı yapacağız. İçine beş tane beş tane zürafa çekiyoruz. beş tane zürafamızı çekiyoruz. dört ve beş. İpimizi çıkartıyoruz. Şuradan tutup çekiyoruz. Bakın şöyle bir küçük pıtırcık oluştu. Onun içine sevgili takipçilerim, içine şöyle hafif genişçe zürafalar yapıp, çünkü içlerini dolduracağız. Zürafalar yapıyoruz. Bakın. Bu şekilde zürafalarımızı yapıyoruz. Şöyle göstereyim. Bunu yaptıktan sonra hemen içine iki tane zürafa yapıyoruz. İki tane. Geniş isterseniz üç tane yapabilirsiniz. Geniş isterseniz üç tane yapabilirsiniz. Hani biraz daha böyle geniş olsun, dökümlü olsun derseniz üç tane yapabilirsiniz. üç tane yapıp ben hatta iki tane yapıyoruz. Diğer modelimi ben sadece şu zemini size göstermek istedim. Hemen ben burada ayarlamıştım zaten. O modelime geçeceğim. Şuradan hemen keseyim. En azından bitireceğim. Çünkü kenarının kontürünü falan sizlere göstereceğim. Bakın az önceki yaptığım zemin, zemini öyle başlıyoruz. Sonra geniş zürafaların içine iki tane zürafayla başlıyoruz. Yani şuradaki geniş yaptık ya. Şöyle şuradan göstereyim. Şu zürafamızın içine, şuradaki zürafamızın içine iki tane, isterseniz üç tane. Ben şimdi modeli biraz küçülttüğüm için iki tane yapıyorum. Bakın şöyle zürafanın içine iki tane zürafa yapıp yanlardan arttırarak, yanlardan Bakın yanlardan arttırarak beş sıra çıkacağız sevgili takipçilerim. beş sıra yanlardan arttırarak beş sıra çıkıyoruz. Dediğim gibi e, isteyen üç tane zürafadan, şuradaki yaprağın sayısından bahsediyorum. Şuradaki zemini isteyen üç tane yapabilir. Hani biraz daha büyük olsun isterseniz. Modeldeki sayı üç. Ben e, küçük yapıyorum motifimi. Küçük yaptığım için de ikili başladım. Şimdi birazdan zaten tekrar ayrıntılı anlatımını yapacağım sizlere. Üçüncü sıradayız. Bakın şöyle ilerliyoruz. Bakın beş sıra çıktım. Benim bahsettiğim sizlere, ben her zaman şuradan sayıyorum. Buradan iki, iki, iki zürafayla başladık. bir, iki, üç, dört, beş. beş zürafa, yani beş sıra çıktık. beş sıra çıktıktan sonra e, üç zürafa kalana kadar eksiltiyoruz. üç tane zürafamız kalana kadar yaprağımızı eksilteceğiz. üç tane kalana kadar eksiltiyoruz. Bakın üç tane kalana kadar eksilttim. Sonra bitiriyoruz. Bakın beş tane yaprağımızı yaptım. beş yaprağımızı yaptım. Hemen şuradan keselim. Bakın beş tane yaprağımızı yaptık. Parmağımızda beş tane zürafa çekiyoruz. Ee, ve etrafına genişçe tekrar şöyle zürafalar çekip bu zürafaların içine ikişer taneden doldurup şu yanlardan sayarak beş sıra çıkıp sonra üç kalana kadar eksiltiyoruz. Bu modelimizin hemen bir de kontürü var tabii ki. Şöyle sayıyorum ben, ölçümü bu şekilde alıyorum. Bir yaprağın üzerine ipi şöyle komple yaprağın etrafından geçirerek ölçümü alıyorum. Bu şekilde iki kat, iki kat ipten şimdi yaptık mesela bunu. bir, iki, üç, dört, beş. beş yaprak ölçüsü aldık. Bunu şöyle ikiye katlıyoruz. Bakın şu şekilde ikiye katlıyoruz. Çünkü iki kat ipten kontürümüzü çekeceğiz. İkiye katlayalım hemen. Şöyle hafiften çakmakla da ben bir birleştireyim. Etrafına ipimizin iple kontürünü geçeceğiz.
Hemen ipimizle zürafaların arasına sıkıca şöyle, çekimlerimi gece yaptığım için biraz karanlık olabilir. İpimizi de şöyle şuradan sabitleyelim. Bakın, ipimizi elimizin üzerinde yürüterek her zürafanın başına batıyoruz. Bu şekilde dört beş tane yaprağımızı kontürünü çekeceğiz. Şimdi uzun zamandır iple kontür çekmiyorum. Genelde hep telle çalıştığım için. Sevgili takipçilerim, YouTube'a Aysun Akarslan Celep yazarak, abone yazısına da basarak bana abone olabilirsiniz. Mesajlarınızı, beğenilerinizi, yorumlarınızı, hepsi gerçi aynı, e, bekliyorum. Instagram adresim Aysun'un İğne Oyası. Oradan da takiplerinizi bekliyorum. Bakın bu şekilde nasıl e, yandaki hatalar, kusurlar düzenli, düzgün oluyor kontürümüzü yaparak. Yapraklarımızın etrafını bu şekilde ilerleyeceğiz. Bütün beş yaprağımızı da bu şekilde yapacağız. Şöyle. Evet, ben şimdi devam edeyim bir keseyim. Yapraklarımızın etrafına bu şekilde kontürlerimizi gidiyoruz. Bakın beş yaprağımızın da kontürünü bu şekilde yapacağız. Şimdi sevgili takipçilerim, hemen e, modelimiz bitmiş halini gösteriyorum. Kontürlerimizi yapıyoruz. Bakın bu şekilde ortasına modelimizin dikiyoruz. Şimdi e, benim yaptığım model, benim yaptığım model biraz daha küçük. Şimdi e, şu şekilde bitirdiğimiz zaman zaten ortasına dikeceğiz. Aynen. İster inci dikersiniz, ister taşını dikersiniz. E, bu şekilde yapabilirsiniz. Ben şimdi komple tamamlamıyorum çünkü yarım yarım bırakıyorum. Sadece başlangıç aşamalarını size anlatıyorum. Burada bitmişi olduğu için sizlere daha detaylı bir şekilde namaz örtümüzün, isterseniz namaz örtüsü yapabilirsiniz, isterseniz farklı modeller yapabilirsiniz. Aynen ee, burada dediğim gibi parmağımızda Zincirimizi dokuz on tane zincir yapıyoruz. altı tane şu şekildeki şuradaki kafeslerimizi yapıyoruz. Şöyle daha iyi anlatayım. Kafeslerimizi yapıyoruz. İçlerine altışar tane trabzon dolduruyoruz. Bakın altışar tane trabzon doldurup sonra altı sıra çıkıyoruz. altı sıra çıkıyoruz. Bu şekilde altı tane zürafa yapıp altı sıra çıkıp e, bunların ya zaten yapım aşamalarını anlatmıştım. üç sırada şuradaki şeyleri yapıp böyle altışar tane kayacıklar yapıyoruz. Modelimizi bitiriyoruz. Modelimizi bitirdikten sonra üzerine kirpiklerini yapıyoruz. Bu şekilde bakın kirpiklerimizi yapıyoruz. Kirpiklerimizi yaptıktan sonra hmm, kirpiklerimizi yaptıktan sonra orta göbeğimizi yapıyoruz. Orta göbeğimizi de parmağımızla, yalnız buradaki modelimizde bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ben biraz küçülttüm. Siz yedi tane yapmak istiyorsanız şuradaki kafeslerimizi yedi tane yapacaksınız. Aynı şekilde aynı işlemimizi yapıyorsunuz. Şuradaki e, ortadaki kafesimizi yedi tane yapıp yedi tane dolgu olacak. yedi tane de e, bu şekilde dilimlerimiz olacak. Ben havluyu uyarladığım için o yüzden küçük yaptım. Bakın bu yedili. E, bunun ortası da aynı şekilde parmağımıza beş tane zürafa ile yapıyoruz. beş zürafanın içine üç tane zürafa, hani o tek zürafaların içine ikişer tane demiştim ya. üç tane zürafa yapıp beş sıra çıkıyorsunuz. üçte bitiyorsunuz. Bu modelimizin hani bu kadar geniş olmasının sebebi o. Ben şimdi e, küçük yaptığım için de yaprak dilimlerimi biraz daha küçük yaptım. Çünkü e, havluyu uyarlayacağım için benimkiler biraz daha küçük oldu. Bu zürafanın içine üç tane zürafa yapıp bir zürafanın içine üç tane zürafa yapıp beş sıra çıkıyorsunuz. üç kalana kadar da bitiriyorsunuz. Modelimiz bu şekilde sevgili takipçilerim. Bakın çok güzel bir model. Namaz örtüsünün üç tarafı da aynı şekilde. Şimdi burası biraz karıştı. üç tarafı da bu şekilde yapılan bir model. üç tarafında böyle yaptık. Evet. Herkese kolay gelsin. Aysun'un İğne Oyası'ndan sevgilerle. Umarım çok güzel modeller çıkar ve bana Instagram adresimden, yani Aysun'un İğne Oyası'ndan bana yaptığınız modelleri atarsanız çok sevinirim. Herkese kolay gelsin.